Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seriyi şöyle yapacağız. Tüm başarımları kazanmaya çalışacağım. Yani bazılarını yapamayabilirim. Bilmiyorum. Bazılarını yapamayabilirim ama yani çoğunluğunu yapmaya çalışacağım. En az bir %90'ını deneyeceğim yani. %90 yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce bize başarım sayımı göstereyim. O zaman yüklensin. 32 tane başarım var. Burada çoğunu yaptım yani. Bu çok zor yani. Lamayı neyle besliyorduk biz? Saman da mı? Bir bakayım, benim buğday şeyim vardı da. 80 lama var. Bakayım, bir tane koyayım. Burada şeker kamışı var. Burada ağaç var. İşte köyde yaşıyorum. Evde. <laughs> Değişik. Mutlu başlamıyor. Hiç hilesiz, hiçbir hile yapmadım. Sete bak. Yani. Bu kılıcı düzelteceğim bir tık lan. Envantere gidelim. Bu kılıcı daha düzeltemiyorum. Kötü bir ganimet falan filan lazım bana. Keskinlik 5 çıkarmaya çalışıyorum. Hatta büyük kaldırma nasıl yapılıyordu? Böyle olmuyor ki. İki tane çubuk, şuraya bir şey koyuyorduk ortasına kask şeklinde. Bak şuraya, buraya çubuk, şuraya, şuraya çubuk, buraya ne vardı ama? Yok mu? Ben bir taş istiyorum. Taş istiyorum sanki. Bir gel taşım yok, çitim yok ya.
Bu zenginlikte nasıl taşım yok lan? Şuradan bir tane alalım. Orada tamir köylüm var. Yani o kadar fazla oynuyorum. Zaten gün sayısını görüyorsunuz. 94 gün. Yani 6 gün daha oynarsam bu dünyada gerçek hayatta <laughs> bir gün boyunca tam olarak oynamış olacağım. Dur la ısıtacaktık. Dokuru. Abo. Isıt. Bir tane taş ısıtmak için kömür. Ay. Ama iki defa mı ısıtacaktık, bir defa mı? Ha, tamam bunda. Lan. Şu. Yok. Bir daha ısıt. Pürüzsüz taşla yapılıyormuş. Tamam. Isındı herhalde. Hadi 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 hadi. Hadi. E, bir daha ısınıyor mu? Evet. E. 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 Şey nerede? Abi ben anlamadım. Lan. Lan hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum bunun yapımı yok mu? Oğlum bir dakika, burada olması lazım. Yok. Onun adı <laughs> neydi ki? Onarım ve büyü kaldırma şey değil mi işte? Allah Allah. Burada yok. Lan. O nasıl yapılıyor oğlum? Yapma. <laughs> 50 saat boyu köyümü ayıracağım. Köyde de hiç demirci yok valla. Benim şansım. Demirci olsun ne güzel tak. Aldım gittim. Buralara da bakalım.
Oo, burada bayağı avuç var bu. Topla topla topla. Bu arada tek blok videosu gelsin. İster misiniz yani tek blok? Dur yanıyor. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Tabii sizin de bir söylemeniz lazım yani. İsterseniz çekeriz videosunu. Şimdi ben nereden vuracağım? Allah, yanlış koydum. Koş koş koş. Bunun ne için olduğunu söyleyeyim. Bu gazete bir türlü şey takamadığım için koşum mudur nedir? Eğer yani saçma sapan ne koşumu. Bu arada şu köşede netherite var. <laughs> Yani antik kalıntı buldum, envanterde yer kaplamasın diye tutuyorum böyle. Sergiliyorum. Size bir şey soracağım. Bir roleplay gibi şeyler yapayım mı? Bunun için kimleri bulacağım onu da bilmiyorum gerçi ama yani <laughs> roleplay yapayım mı? Yani kurgu. Onu size sormam lazım azıcık ama neyse. O ne lan? Lan tuzak kapısı. Ne diyor oğlum? <laughs> Ya bir dakika lan. Oğlum sabah. Abi sen iyi misin? Abi kafam mı? Neyse ben gidiyorum aşağı kata Oo. Oo, ben bırakmışım. Lan. Bu arada yarısını falan ben yaptım evimi. Güzel olmuş mu sizce bu arada? Bunu öylesine geçici olarak yapmıştım da. Ben kendim yaptım böyle. Sonra kardeşimi çağırdım oynamaya. Ona verdim evi. Zaten kullanmayacaktım. Ha, abimiz anca uyanmış. Sizce ev güzel olmuş mu bu arada? Evi ben yaptım. Sonra kardeşime verdim.
Burada tarlası var. Burada hayvan saklıyoruz. <laughs> 12 mi? Kesin çıkar bir tane. Yeah. Tavuk çıktığı için 1 milyar like. Kasıyor. Buradan nasıl çıkalım? Hop. Sür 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 sür. Tamam. Burada koyun. Burada inek bir tanecik. Burada bir sürü koyun var. Burada bir sürü tavuk var. Burada değişik bir şey var yani. Tanıtım olarak yapıyorum. Yani başta büyük ihtimalle şey yazarım. Köy tanıtımı. Köy tanıtımı olmaz ya. Saçma olur. Ev turu. Minecraft ev turu. Ha, mantıklı lan. Şimdi burasında böyle <laughs> Sinan Bey evinizi döşemek istemek. Neyse. Burada Atatürk Orman Çiftliğimiz var. Böyle bayağı büyük. Mr. Obrukluk yapar mıyım düşünüyorum. Yani yapabilirim de yapmayabilirim. Bir çank kazabilirim. <laughs> Ama bir çankın ölçüsünü almam lazım. Çünkü telefondan oynadığım için. Yine Edgar beyinliğimizi yapmışız. Burada yaprakları az. Bu ne satıyor bakalım. Aç. En son almıştım birazcık. Telefonum düştü. Burada şeker kamışı var. Bir sürü tarlam var. Burada kaçınlar var. Burada nehir var. Aklıma bir tane meme geldi. Şimdi şeyin ayarları.
Çektin mi kardeş? <laughs> Bunu bilenler artı bir yaz. Yalnız bu karakter ne güzel karakter. <laughs> Tam uyumluyum ha bir de. Elmas elmas her yerim. <laughs> Her yerim elmas, ellerim ateşten tak tak tak. Bu arada bundaki kontroller çok değişik geliyor yani. Burayı bak, normalde kıramam. İmkanı yok ama bu açıdan kırabiliyorum. Normal açıdan kırılmıyor. Çünkü burada. Değişik bir mantık o da. Mutlu Gast niye dondu la az önce? Hop. Yani. Burada koyu abimiz var. Yani az çok tanıtım yaptım. Yarın falan da video şeyine başlarım yani. Seriye. Hardcore'a şu anlık pek düşünmüyorum devam etmeye ama devam edeceğim. Onu söyleyeyim de şu anlık pek değil. İstemiyorum yani. O niye orada kaldı ya? Şu anlık pek istemiyorum. Burada değişik şey. Ben yaptım. Araba yapmaya çalıştım. Yani. <laughs> Çoraba bakın. Neyse onu boş verelim. İşte nefes var. İşte böyle. Neyse bu bir dakika. Adam yok. O zaman. Konuşmayalım. Neyse bu videoluk bu kadar. Bu videoluk bu kadar. Aa. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.